Her taraf sporcu velisi ya.
Hepsi sporcu velisi ya.
Herkese tanışmamız lazım. Gel.
Herkese soralım.
Tabii.
En kötü biz miyiz acaba ya?
Tabii hadi hadi.
Dur bakalım bakalım.
Bak bak biri var, gel.
Abi veli var gel.
Merhabalar. Biz
Merhaba, merhaba.
Merhabalar.
basketçi velisiyiz siz?
Aa, ben de voleybolcu velisi.
Aa, voleybol mu? Aa, voleybolcu velisini çok merak ederim ben ya.
Evet.
Sizde sömestr var mı?
Tabii ki yok. Sizde var mı?
Aa, bizde de yok, bizde de yok, bizde de yok. 3 gün tatil vereceğim dedi sömestri size. Vermedi.
Vermedi.
Koçumuzun iki dudağının arasında bizim sömestrimiz.
Ama siz çok şanslısınız ya. Sizde 6 kişi oynuyor, bizde 5. 5 olunca az tabii çocuğun girme şansı az oluyor biliyor musun?
Öyle demeyin. Bizde de o 6 kişi eğer o sette şans buldu, buldu.
2 sette biterse, takımı yenerse hemen.
Yenmesin.
Yemez bir takım.
Benim çocuk oynamadıysa bitmesin istiyorum.
Aa.
Çaktırma.
Şşş, yemesin diyor. Çocuk oynasın boş ver, yemesin ya. Galibiyete ben çok önem vermiyorum zaten. Ama siz gene şanslısınız ya. Sizde hakem itiraz falan olmaz ki. Foul yok, bir şey yok.
Aa, olur mu? Çizgi.
Çizgi mi? Ne çizgisi?
İçeride mi dışarıda mı?
İçeride mi?
Hakem bilir.
Bu ne ya?
Koku var sanki.
Klor mu bu? Klor kokuyor, klor. Klor kokuyor. Bu ne?
Bu yüzme velisi.
Aa!
Onların işi çok zor.
Nasılmış?
Sabah 5, 4 saat antrenman.
Aa!
O çocuk suya giriyor. Parmaklar buruş.
Saat 5'te çocuk suya sokulur mu ya? Ayıp ya.
Aynen öyle.
Biz şanslıyız o zaman ya.
Ya.
Karadayız en azından.
Ay evet.
Karadayız.
Karadayız biz ya. Karadayız.
Çok şükür Ziya ya. Ay.
Vallahi şükürler olsun ya. Allah yüzücü velisi yapmasın.
Yok yok.
Tüp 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 düşman başına.